Herkese merhabalar. Bugün PHP'de BulkInsert metodunu göstereceğim. BulkInsert metodu normalde çok fazla verinin olduğu, işte 2000 verinin, 3000, 4000, 10.000 verinin olduğu yerlerde kullanılır. Bunları çok hızlı bir şekilde veri tabanına atmak için kullanıyoruz. Bizim bugün çalışacağımız veri çok kısıtlı bir veri olacak. 3 tane sütun, pardon 3 tane veride bu işlemi yapacağız. Fakat aslında bizim şu an yaptığımız şey yanlış. Bunu daha uzun verilerde yaparsanız farkı göreceksiniz. Şimdi bir index PHP oluşturarak işleme başlayalım. Şimdi PHP tagımızı açalım. İlk önce bir username vereceğim. Username root olarak veriyoruz. Server name localhost, username password'ımız var bir tane. Benim veri tabanımın şifresi 1234. Localhost'ta çalışacağım için. Daha sonra bir tane de db name koyacağız. Buraya da ben deneme diye bir tane veri tabanı açmıştım. Bunu koyacağız. Ondan sonra con diye bir değişken oluşturup MySQL'e bağlanacağız. Daha sonra MySQL bağlantısını kontrol edeceğiz. Şu işimizi görür. Ondan sonra şimdi BulkInsert metodunu yapabilmemiz için bir tane array oluşturmamız gerek. Kayıt diye bir tane array oluşturacağım. Şöyle. Ondan sonra buraya verilerimizi gireceğiz. Ben 3 tane veri gireceğim şu anda. 1, 2, 3. Ondan sonra buraya isim John Doe, klasik şey yapalım. johndoe@gmail.com. Ondan sonra aynı şeyi buraya yapalım. Mehmet Yılmaz deneme@gmail.com. Aynı şeyi buraya yapalım. Ali Veli deneme@gmail.com diyelim ve kayıt array'imiz şu an oluşturuldu. Şimdi bir tane SQL değişkeni açıp bunun içerisine Insert into buraya tablo isminizi yazmanız gerekiyor. Benim veri tabanımda users diye bir tane tablom var. Buraya kolonları yazmanız gerekiyor. First name, pardon, first name, last name, email. Burası da values'lar şöyle kalabilir. Şimdi values diye bir tane boş bir array oluşturacağım. Values, values. Allah'ım. Daha sonra for each yazacağız. For each. Aslında direkt şeye de yazdırabilirim ama kayıt as record içerisinde values record 01, fakat bu böyle olmaz. Şurayı silelim. Onun yerine daha güvenli bir şekilde escaped values diye bir değişken oluşturacağız. Buraya array map con real escape string records deyip array'lerdeki SQL injection gibi zafiyet, pardon, SQL injection zafiyeti gibi sıkıntılı durumlardan kodu bir nebze olsun arındırmış olacağız. Ondan sonra values diye bir tane yine aynı şekilde array oluşturup bunun içerisine de kayıt içerisindeki bütün value'ları girdiriyoruz. Ondan sonra SQL implode deyip bunu çağırabiliriz. Daha sonra SQL komutunu çağırıyoruz. Buraya eğer con query'si SQL true'ya echo successfully. Okey, güzel. Daha sonra else bir tane oluşturacağız. Buraya da echo error con error. Tamam. Ondan sonra bir de son olarak connection'ı kapatalım. Şu an genel hatlarıyla bulk insert yaptık. Kaydedelim. Localhost index PHP'ye mi koymuştum? Değilmiş. Bir saniye. Nereye koymuşum? Deneme altında index PHP. Hata yapmışız. Duplicate. Ha evet, doğru, haklısın. Burada deneme 2 verelim. Kayıtlarımız başarılı bir şekilde veri tabanına aktarıldı. Şöyle admin panelinde göstereyim. Verdiğimiz SQL verileri BulkInsert metoduyla veri tabanına yazdırıldı. Fakat dediğim gibi bizim şu an yaptığımız şey aslında yanlış. Bu metodu büyük verilerde yaparsanız aynı anda 2000, 3000, 10.000 veriyi çok rahat bir şekilde yazdırabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.